Merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Yeni bir karşılaştırma videosuyla karşınızdayız. Bugün karşılaştıracağımız iki tane koltuk ve halı yıkamada kendinden emin markalardan olan, bir tarafta Bissell markasının Spot Clean Pro modeli yer alırken diğer tarafta StainStriker modeli yer almakta. Bu iki cihazı karşılaştırdığımızda hangi cihazın daha iyi performans verdiğini ve daha iyi sonuçlar verdiğini sizler için deneyimleyeceğiz. Yine bu cihazı kullanan arkadaşlarımız varsa kendi fikir ve görüşlerini aşağıda yorum bölümüne yazabilir. Kısa bir hatırlatma, videoyu beğenerek ve kanala abone olarak da bizlere çok büyük destek verebilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden cihazların bir kutu içeriklerine bakalım. Daha sonra cihazların test videosuna geçelim. Arkadaşlar cihazların kutu içeriklerine bakacak olursak Shark'ın StainStriker modelinde arkadaşlar koltuklar için olan başlığımız yer alıyor. Yine koltukların geniş alanında ve e, halılarda kullanabileceğiniz geniş ağızlıklı bir başlığımız yer alıyor. Bu arada bu başlıklarımız şu kıl fırçalı kısmı, yine bu tarafta arkadaşlar kauçuk kısımları olarak gelmekte. Bu kısımda arkadaşlar evcil hayvanlar için tasarlanmış bir başlığımız yer alıyor. Yine cihazın içerisinden arkadaşlar iki adet deterjanımız çıkıyor. Shark'ın StainStriker modelinde. Bissell markasının Spot Cleaner Pro modeline döndüğümüzde ise arkadaşlar bu cihazımızda koltuk ve halılarda kullanabileceğimiz kıl fırçalı bir başlığımız yer alıyor. Yine koltuk, yani koltuğun geniş alanlarında ve halıda kullanabileceğimiz şöyle geniş ağızlıklı kıl fırçalı bir başlığımız yer aldığını sizlere söylemeliyim. Yine Bissell markasında arkadaşlar cihazın içerisinden iki yüz otuz altı mililitrelik bir deterjanımız çıkıyor. Ufak ama gayet güçlü bir deterjan olarak geldiğini söylemeliyim. Cihazın içerisinde az az dökerek üzerine tamamen su ekleyerek kullanıyorsunuz ve gerçekten bu şekilde başarılı bir e, leke çıkartma performansı sergilediğini sizlere söylemeliyim. İki modelin de gayet kompakt olduğunu görüyoruz. Bir süpürgeden daha küçük ebatlara sahip ve kolaylıkla kaldırıp E, kenara koyabiliyorsunuz her iki modeli de. Cihazların temiz su haznesine baktığımızda StainStriker modelinde arkadaşlar bir nokta yirmi beş mililitrelik bir temiz su haznemiz çıkıyor. Kirli su haznesi ise yedi yüz elli mililitre olarak gelmekte. Aslında ebat olarak gayet büyük bir ebata sahip. Yalnız şu alt kısımda arkadaşlar bir max çizgisi var. Bu max çizgisine gelene kadar doldurabiliyorsunuz. Çünkü daha sonrasında arka kısımdaki şamandıra devreye giriyor ve cihaz kendini korumaya alıyor. Bu yüzden de şu max kısma geldiğinde boşaltmanız gerekiyor. Yine bu cihazımızda arkadaşlar ön kısımda bir deterjan yerimiz yer almakta. Buraya içerisinden çıkan deterjanı dolduruyorsunuz. Ben içerisini tamamen doldurdum. Şu anda deterjan ile dolmakta. Deterjanı da buraya takıyoruz. O kendisi buradaki temiz su haznesine deterjanı otomatik çekebiliyor. Bissell'in Spot Cleaner Pro modeline baktığımızda ise bu modelimizde arkadaşlar temiz su haznesi olarak iki nokta sekiz litre olarak gelmekte. Shark markasının iki katı temiz su hazne kapasitesine sahip olduğunu bizlere göstermekte. Hemen ön kısımdaki şu kirli su haznesini çıkarttığımızda da iki nokta iki litre olarak geliyor kirli su haznesi. Ama yine bu cihazımızda da arkadaşlar hemen şu orta kısımda full kısmımız yer alıyor. Bu kısma geldiğinde cihaz kendini buradaki şamandıra sayesinde korumaya alıyor, motora su vermemek adına. O kısma geldiğinde boşaltıyorsunuz. Temiz su ve kirli su haznesi olarak Shark markasına oranla Bissell Spot Cleaner Pro modeli arkadaşlar iki katı kapasiteye sahip olduğunu görmekteyiz. Aslında kapasitenin daha fazla olması sizin yararınıza olacak. Neden? Çünkü arkadaşlar küçük bir hazneye sahip olduğunda sürekli e, temiz su doldur veya da kirli suyu boşaltmak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden Bissell Spot Cleaner Pro modeli bu anlamda daha başarılı. Modellerimizi yan çevirdiğimizde kablo sarma kısımlarını görüyoruz arkadaşlar. Cihazların kablo uzunluklarına baktığımızda Shark'ın StainStriker modeli arkadaşlar dört buçuk metrelik bir kablo uzunluğuna sahipken Bissell Spot Cleaner Pro modeli ise arkadaşlar yedi metrelik bir kablo uzunluğuna sahip. Yine her iki modelimizde de kablo sarma kısmı yer alıyor. Bu sayede cihazı rahatlıkla kaldırıp e, götürebiliyorsunuz. Şöyle sizler için göstermiş olalım kablo sarma kısımlarını. Arkadaşlar modellerimizin güncel fiyatlarına bakacak olursak Spot Cleaner Pro modeli on bin T L olarak Türkiye piyasasında yer alırken güncel fiyatı ile tabi bu. Shark markasının StainStriker modeli ise arkadaşlar altı bin T L olarak güncel fiyatı ile yer almakta. Cihazlarımızın güçlerine baktığımızda StainStriker modeli arkadaşlar dört yüz elli watt ile gelirken bu modelimizde Bissell markasının Spot Cleaner Pro modeli ise yedi yüz elli watt olarak gelmekte. Yine bu anlamda da Spot Cleaner Pro modeli gerçekten başarılı olduğunu görmekteyiz. Peki hangi cihazımız fiyat performans ürünü olarak daha başarılı ve daha iyi? Arkadaşlar modelimizin Temizlik yaptık. Cihazlarımızı kaldıracağız. Burada Shark markamız arkadaşlar cihazın etrafına dolayarak şurada bir e, boruyu takabileceğiniz bir kısım bulunuyor. Buraya takıyorsunuz ve kaldırıp götürebiliyorsunuz rahatlıkla. Spot Cleaner Pro modelimizde ise şu şekilde sardıktan sonra da şu kısma borunun uç kısmını takarak kilitliyoruz. Hortumumuzu topladıktan sonra cihazımızı rahatlıkla kaldırıp bir kenara bırakabiliyoruz. Bu anlamda da yine her iki modelimizde başarılı, kompakt olduğunu zaten videonun başında söylemiştik. Peki şimdi cihazlarımız gerçekten fiyatının hakkını veriyor mu? Hangi cihazımız fiyat performans ürünü olarak daha başarılı, daha bizleri memnun edebilecek özelliklere sahip? Hiç vakit kaybetmeden karşılaştırma videomuza geçelim. Daha sonra tekrar burada buluşalım. İki cihazımızı kıyasladığımızda sonuçları sizler de gördünüz. Bissell markası zorlanmadan kolaylıkla bütün lekeleri alabildi. Özellikle katı lekelerde hiçbir şekilde zorlanmadı. Shark Ninja markasının StainStriker modelinde ise arkadaşlar temizlik yapabildi ama inatçı olan ketçap lekesi de arkadaşlar bir tık zorlandığını ve orada leke bıraktığını ve o leke kısmını da yine Bissell'le temizlediğini gördük videomuzda. Tabi burada yedi yüz elli watt dört yüz elli watt farkını görüyoruz. Onun haricinde temiz su ve kirli su haznesi olarak arkadaşlar Shark markasını temizlik esnasında iki defa boşaltmak zorunda kaldım ama Bissell markasını tek seferde bile hazne dolmadan temizliği rahatlıkla yapabildiğini gördük. Peki sizce fiyat performans olarak hangi cihazımız daha iyi? Siz olsaydınız hangi modeli tercih ederdiniz? Videonun yorum bölümüne bunu yazabilir. Yine bu modellerimizi kullanan arkadaşlarımız varsa kendi fikir ve görüşlerini belirtirlerse yeni alacak olan arkadaşlar için de en azından fikir beyan etmiş olurlar. Bir sonraki videomuzda da görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.